Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yani Brawl Stars'ın 3. bölümü galiba. Neyse, hadi hemen başlayalım. Video bir 25-30 dakika olur. Yani yarım saat.
Time to move to the boombox groove.
Yiğit de gitti bir yere.
Oh no, you didn't.
Allah, öldük ya. Onu öldüreyim derken kendim öldüm. Neyse.
Let's go.
Hemen devam edelim. Arkadaşlar, bu arada bugün Granny Chapter 2 da gelecek.
Time.
Arkadaşlar, bir de azıcık teknik aksaklık oldu. Arada bir video gönderemiyorum, özür dilerim. Üf, ne ya? Gel lan, gel lan. İkisi de birbirine öldü.
Rocket
<laughs>
Move those feet to the boombox beat.
Hey hey hey.
Hell.
Aldım onu arkadaşlar. Oha. Bakalım ne verecek o, bir tane daha.
Let's do this.
Oğlum, bu yakından çok iyi ya.
Don't do that.
Ama yakından çok kötü.
Easy.
Ve onu aldım.
Rock don't stop.
Hemen alıyorum onu. Ha ha ha.
Box goes boom. For real?
Ha ha ha.
L. For real?
Uy, iyi oynuyormuşum lan ben.
Rock don't stop.
Ehe. Nerede lan bu? Aha orada.
Rock is
Gel lan.
Oh yeah.
Ya öldü. Neyse devam ya. Hadi.
It's go time.
Arkadaşlar bu benim diğer hesabım. Ama neyse. Ben yine de çekiyorum video. Bu üçüncü bölüm olsun. Bu ne lan? Ne oldu lan? En kral takım. Takım. Daha kim lan? Ömer Faruk Altun diye birisi, neyse. Oy 16. Ay ona elmas elmas. Ay dondu bir anda arkadaşlar. Neyse hadi devam edelim ya. Biz Brock'la devam edelim. Arkadaşlar bugün bir karakter açabilir miyiz bakalım.
Gotta get that loot.
Arkadaşlar sizin Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter hangisi söyleyin. Oha, oy ben de onu öldürdüm ama neyse. Üf, tamam.
Let's do this.
Dur bakayım hemen. Oo, bugün boğayı açabilir miyiz? Bakalım. Onun için görev yapmamız lazım. Açabilir miyiz bilmiyorum. Bakayım görevlere. Elmas kapmacada 3 savaş kazan. Tamam. Elmas kapmacayı açalım hemen. Evet, Cuguli abi, Mega abi çıkıyor.
Get that loot.
O babam Dido, Dido Leyla Dido, Dido Leyla Dido. O babam Dido, Dido bibam Dido. Ay bibam ne lan? Dido babam Dido, Dido Leyla Dido. O babam Dido, Dido Leyla Dido, Dido Leyla Dido. Üf, helal olsun. Cuguli. Vırr, biri de vırr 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 vırr, yes yes. Uy. Uy.
Whoa, whoa, whoa.
Üf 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 üf. Üf. Oy. Onlar bizde 5 var lan. Dur lan, dur lan. Oy. Ah be.
Oh no, you did.
Ya bırak şunu ya, şu El Primo'yu.
Oh, you got destroyed. The box goes.
Üf.
The box goes boom.
Gel abi ya, gelsene oğlum. Üf. Ya gerizekalı.
Oh, you're so lucky.
Ya üf Carly ya.
Level up.
You gotta be kidding.
Ah be! Ya Daryl ne dalıyorsun ya? Arkadaşlar, Daryl'ın suçu değil mi ya? Niye saklanmıyorsun Daryl ya? Adam da o kadar elmaslar gidiyor hala. Ya Shelly'e dalınır mı ya? Neyse, umarım bu takım iyidir.
Time to move to the boombox groove.
Uyuyakaldım.
You're so lucky.
Ya hadi be El Primo.
Gotta get that loot.
Uyuyakaldım. Oha lan, hiçbirisini vuramadım. Uyuyakaldım. Oğlum bak bir dalma ha. Ha, helal olsun be. Ah, ah. Oğlum bak bu boy iyi oynuyor. Ha. Ben azıcık saklanıyorum.
Where will I put my friend?
Aferin aferin. Aferin aferin. Aferin. Ha. Allah belanı. He. Saklansana. Kaç be.
Where will I put my friend?
Ya gelsene. Evet tamam, kazandık bari ya.
Let's go.
Bu kim lan? Göktuğ kim? Hayır, reddet. Ya oğlum hayır ya. Ya hayır. Ya hayır. Bu adam da hep davet ediyor, yeter ya.
Let's go.
Neyse. Dur bir o adamla oynayayım da.
Don't do that.
Belki bizim şeydendir.
Gotta flex.
Oy, ben iyiyim he.
I was lagging.
Şu an bizim takım hiç iyi oynamıyor. Neyse ya, dur kendimi göstermem lazım. Üf üf. Oy oy oy.
So lucky.
Ya alsanıza be oradakileri.
Gotta get that loot.
Dur. Ana.
For real?
Dur lan. Allah belanı ya. Alsanız oğlum elmas. Ya alsana elması.
It's time to level up.
Ya havle ve la kuvvete. Jackie'yi alın Jackie.
Let's go.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Helal olsun lan. Oy helal. Allah belanı. Lan alsanıza. He, he. Dur dur geliyorum abi. Dayan dayan. Yo. He. Ha, tamam. Ya dur.
Hadi durumu.
Dur 2 dakika.
2 dakika tamam. Hadi bakalım.
Üf arkadaşlar. İki maç kazandık. Uy, tamam. Bakayım ne çıktı. Tamam. Lan bir tane daha çıktı. Tamam ya. Ha. Durun arkadaşlar. Bakayım. Oyuncu simgesi. Ne? Bana verdiğini yapayım. He. Tamam. Tamam. Tekrardan oraya koyayım. Ne görevi kaldı bakayım. Ana. Hasar. Düşman yok et.
Elmas kapmaca veya düelloda hasar var. Tamam. Şimdi elmas kapmacada bir görev daha yapacağız arkadaşlar. Ben tek bu bölümde vuracağım.
Gotta get that loot.
Aslında El Primo alsam daha iyi dedim ama. Abi ben tek hasar hasar. Benim şu an konum tek hasar.
Boombox, baby. You got wrecked. Rock don't stop. Boombox, baby. For real?
Dur abi, öleceğim ya. Üf. Üf.
You got wrecked.
Abi ben adamları öldürüyorum. Üf. Vur vur.
You're so lucky.
Tamam abi, siz kazanın. Benim görevim hasar.
Gotta flex.
Abi baksana, Shelly'nin önüne geçiyorum lan.
Gotta get that loot.
Benim hasar hasar. Öl! Ah, tamam. Hasar verdim abi iyice.
Gotta flex.
Arkadaşlar iyice hasar verdim. Üf, görev. Helal. 24 düşman.
Let's do this.
Tamam. Lan bu ne? Ya bu ne ya? Nereye girdin? Lan kromatik verdi bana. Evet arkadaşlar, video 25 dakika olamadı maalesef. Ben banyo yapacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, ondan sonra like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Oyun ismi arıyorum arkadaşlar. Bir de Brawl Stars'taki en sevdiğiniz karakteri söyleyin. Hadi görüşürüz.
Hadi.